on yedinci sorumuz. Arkadaşlar burada yine bir tanım verilmiş. Düzlemde bir noktanın aynı düzlemde bulunan bir çemberin merkezine uzaklığı çemberin yarıçapından büyük ise nokta çemberin dışındadır denir. Yani şöyle düşünelim arkadaşlar. Burada eğer ki e, merkezi burada olsun. Burada bir nokta alırsak arkadaşlar ne olacaktır bunun merkezi uzaklığı? Bakın yarıçaptan daha uzun olacaktır. Burada bunu söylüyor. Biz burada e, iki sorumuzda bir tanesi çemberin dış bölgesinde. İlk önce bir onun tespitini yapalım. E, çemberin dış bölgesinde olması için burada verilen noktanın çembere uzaklıkları yarıçap uzunluklarından daha büyük olmalı. A merkezliğe bakalım. altı üzeri eksi üç mü daha büyük? beş üzeri eksi üç mü daha büyük? Şimdi arkadaşlar şöyle düşünebiliriz bunu. beş üzeri üç yüz yirmi beş, bir bölü yüz yirmi beş. Bu bir bölü altı kere altı otuz altı, iki yüz on altı. Hangisi daha büyüktür burada? Tabii ki payı eşit olan kesirlerde paydası küçük olan daha büyük. Bu daha büyük, bu değil arkadaşlar. Biz noktanın çemberin merkezine uzaklığı yarıçap uzunluğundan büyük olanı arıyoruz arkadaşlar. Dış bölgesinde olması için. Burada bakalım. Ee, arkadaşlar bunu da on üzeri eksi bir diye yazarsak bakın. bir, iki, üç. Bu ne demek? on beş çarpı on üzeri eksi bir. Hangisi daha büyük? Bu taraf daha büyük. Bu da değil. Buna bakalım. sıfır virgül yirmi yedi demiş. Bu yüz elli üç çarpı on üzeri eksi üç. Burada da şöyle düşünebiliriz. bir, iki, bir de sıfır koyunca iki yüz yetmiş çarpı on üzeri eksi üç olur. Burada da bu taraf büyük. Burada baktığımızda bir virgül iki çarpı on üzeri eksi iki demiş. Bu ne olur? Ee, bir on ile çarptığımızda iki virgül otuz beş çarpı on üzeri eksi iki olur. Burada baktığımızda hangi taraf daha büyük? Bu taraf daha büyük olduğu için buradaki nokta çemberin dış bölgesindedir. Bize diyor ki çembere olan en kısa uzaklığı. Arkadaşlar bu noktanın çembere olan en kısa uzaklığını nasıl buluruz? Bunun merkeze olan uzaklığından yarıçap uzunluğunu çıkarmamız gerekiyor. Yani iki virgül otuz beş çarpı on üzeri eksi ikiden bir virgül iki çarpı on üzeri eksi ikiyi çıkarmalı. Nasıl çıkartacağız burada? iki virgül otuz beşten bir virgül ikiyi çıkartalım. Çıkardığımızda e, bunu bir virgül yirmi diye düşünebilirim. bir virgül on beş çarpı on üzeri eksi iki olur. Bu da neye eşit arkadaşlar? Şuraya geçince ne olur? sıfır, yüz on beş çarpı on üzeri eksi bir. Bir tane daha sıfır eklediğimizde burada evet çarpı on üzeri sıfır olacak. Yani bildiğimiz arkadaşlar sıfır tam on binde yüz on beş e, sayısına ulaşmış olacağız. Burası arkadaşlar Burası on üzeri eksi birler basamağı. Burası on üzeri eksi ikiler. Burası on üzeri eksi üçler. Burası da on üzeri eksi dörtler. Yani bir çarpı on üzeri eksi iki artı bir çarpı on üzeri eksi üç artı beş çarpı on üzeri eksi dört şeklinde çözümlenmiş hali olacaktır. Bakıyoruz seçeneklerden hangisi doğru yanıtımız A seçeneğidir diyoruz.